Merhaba Gazetecorlu Web T V izleyicileri. Bu akşam Çorlu Bakkallar Odası Başkanı Yusuf Gümüş ile beraberiz. Akşam Çorlu Bakkallar Odası yönetimi yeni kararlar aldı. Bununla alakalı sorularımızı Yusuf Gümüş'e yönelteceğiz.
Tabii e, bu süreçte Covid sürecinde bir mm, normalleşme sürecine geçtik. E, bu normal, normalleşme süreciyle beraber İçişleri Bakanlığımızın bir genelgesi e, ulaştı İl Pandemi Kurulu'na. İl Pandemi Kurulu e, Sayın Valimizin başkanlığında toplandı. Bu toplantı neticesinde bakkal, büfe, market, tekel bayi, kuru yemişçi esnafımızın çalışma saatlerinin değişikliğiyle ilgili e, bağlı bulunduğu mesleki oda belirler diye bir karar tarafımıza ulaştı. Biz de yönetim kurulu arkadaşlarımızla bugün toplandık. Esnafımızın çalışma saatlerini sabah beş buçuk, gece iki olarak belirledik. Bu kararımızı da Sayın Kaymakamlığımıza ulaştırdık. Bu süreçte esnafımızın daha önce kapanış saatlerinin dokuz dokuz olmasından dolayı marketlerle aynı saatte kapatıyoruz diye bir serzenişi vardı bakkal esnafımızın. İşlerimizde, ciromuzda düşüklük vardı diye. Bu talepleri biz Sayın Meclis Başkanımız Mustafa Şentop Hocama ilettik. Ee, bu neticede onların çalışmalarıyla beraber İçişleri Bakanlığımız bu genelgeyi valiliğimize gönderdi. Ee, ve bu genelge neticesinde esnafımızın çalışma saatleri e, normal sürecine girdi. Bu konuda e, esnafımızın isteklerinden, taleplerini ilettiğimizde her zaman esnafımızın yanında olan Sayın Meclis Başkanı Mustafa Şentop Hocama teşekkürlerimizi arz ediyoruz. E, milletvekillerimize bu süreçte desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Esnafımıza hayırlısı olsun bu çalışma saatlerinin genişlenmesi, genişlemesi. Pandemi süreci devam ediyor normalleşme süreciyle beraber. Biz esnafımıza yine hijyen kurallarına uymalarını, maskelerini takmalarını, dükkanlarında yine dezenfektan çalışmalarıyla beraber hizmet etmelerini tavsiye ediyoruz. İnşallah bu süreci hep beraber atlatacağız. Esnafımıza, arkadaşlarımıza bol bereketli satışlar diliyorum. Halkımıza da daha böyle e, rahat bir şekilde alışveriş imkanı sunmuş olduk. Hayırlısı olsun. E, hayırlı akşamlar diyorum. Teşekkür ediyorum.